Sonraki adımları düşünecek olursak mülteci kriziyle ilgili olarak burada sadece Ukraynalıların durumundan bahsetmiyoruz.
The refugee crisis, we're not just talking about Ukrainians flooding to Turkey. We're also talking about Russians leaving en masse to places like Dubai and like Turkey.
Ruslar da tabii ki yoğun bir şekilde Dubai ve Türkiye gibi ülkelere gitmeye başladılar.
And that raises questions about havens for illicit finance.
Burada tabii ki yasa dışı finansman için uygun zeminler ya da koruma alanlarından bahsediliyor.
There's a report in Al Monitor suggesting that Roman Abramovich has put two of his yachts Confirm those yachts here?
Mesela Türkiye'ye iki tane yat getirildiğine dair bilgi var Ruslar tarafından.
Telling everybody refugee crisis continue, and the number of people that will be leaving their countries will increase.
Ne söylemek istersiniz? Bakın, biz bu krizin başından beri bunu söyledik zaten. Mülteci krizi devam edecek.
And it has increased before this war.
Ülkesinden ayrılan insanların sayısı artacak demiştik.
It went up to 85 million from 70 in
Zaten savaştan önce de artmıştı.
Yes, but I'm talking about the
85 milyona
last 2 years.
oligarch crisis.
çıktı. Bakın, ben oligark krizinden bahsediyorum.
I mean the people whose money are leaving to Turkey.
You asked the refugees, you mentioned the refugee crisis, and now you don't let me answer your question.
Türkiye'ye giden oligarklardan bahsediyorum. Hayır, siz mülteci krizinden bahsettiniz ama şimdi bana sorunuza cevap verme fırsatı tanımıyorsunuz.
Your question is about humanitarian crisis, or your concern is about this oligarch?
Sorunuz insani krizle ilgili mi yoksa aslında oligarklarla ilgili bir endişeniz mi var bu noktada?
Look, what in Turkey, it has to be legal.
Şimdi şunu söylemek istiyorum.
We will allow any legal and legitimate activities, and we will not allow any illegal activities in Turkey.
Türkiye'de bunun yasal olması gerekiyor. Yani gelebilmek için her türlü hukuki ve yasal zeminde hareket ediyor olmanız lazım.
That's my principal position, period.
Biz asla yasa dışı bir şeye izin vermeyiz, nokta.
Would you consider Russian oligarchs who are sanctioned by the West, the European nations, to be a part of that illicit?
Peki o zaman şunu sormak istiyorum. Batı'nın Avrupa devletlerinin yaptırım uyguladığı Rus oligarkların bu yasa dışı çalışmaların parçası olmasına izin
I just answered your question. I guess.
Now, can you
No, I
verir misiniz?
confirm?
Bakın, ben sizin sorunuza cevap verdim.
didn't say. I said I will allow any legal activities and in my country.
Evet dediniz. Hayır, evet demedim. Hayır, kesinlikle hiçbir yasa dışı faaliyete izin vermeyeceğiz dedim.
I cannot allow any illegal activities.
Ülkemde buna asla izin veremem dedim.
This is very simple answer.
Çok basit, açık ve net bir
I
Are Russian
cevap
didn't say yes,
oligarchs welcome?
sorunuza.
I didn't say no.
Evet demedim, hayır da demedim ve çok açık bir cevap
But my answer is very clear.
Are Russian oligarchs welcome in Turkey?
verdim size. Peki Rus oligarklar Türkiye'ye gelebilir mi?
Well, if Russian oligarchs visit my country,
Eğer Rus oligarklar benim ülkemi ziyaret ederlerse, ben yaptırımlara katılmadığım için, prensip olarak yaptırımları uygulamadığımız için sadece Birleşmiş Milletler'in onayladığı yaptırımları tabii ki biz uyguluyoruz.
because I didn't join the sanctions, I am not implementing sanctions. In principle, we implement UN-approved sanctions. So if any Russian citizen want to visit Turkey, of course they can visit Turkey.
O yüzden herhangi bir Rus vatandaşı Türkiye'yi ziyaret etmek isterse tabii ki gelebilir.
Now Russians are coming to Turkey, tourists, not only Ukrainians are coming, Ukrainians are Turkey is more than 60,000 at this moment.
Şu anda da Rus turistler geliyor, Ukraynalılar da geliyor. Türkiye'ye gelen Ukraynalı sayısı 60 binden fazla şu anda.
So if you think that whether this oligarch can do anything in Turkey, then of course, if it is legal and if it is not against international law, I will consider.
Yani bu oligarklar gelip Türkiye'de herhangi bir işi yapabilir mi? Her istediklerini yapabilir mi diye soruyorsanız, yasalsa evet yapabilirler.
If it is against the international law, then another.
Uluslararası hukuka aykırı değilse izin veririm. Uluslararası hukuka aykırıysa o zaman iş başka.
Walk me through how you see these talks playing out in the short term.
Peki şunu açıklayabilir misiniz? Bu görüşmeleri kısa vadede nasıl değerlendiriyorsunuz?
We've just seen the talks in Antalya. Do you believe that foreign ministers getting together again in the short term?
Antalya'daki görüşmeleri de düşünecek olursak tekrar kısa vadede iki Dışişleri Bakanı'nın bir araya gelmesi
Because we've just seen the presidential luncheon.
Well, if they agree to meet again, particularly to sign any ceasefire initially for the president, there is a possibility.
mümkün gözüküyor mu? Eğer görüşmek isterlerse, mutabık kalırlarsa ve herhangi bir ateşkes girişimini imzalamak isterlerse devlet başkanları nezdinde böyle bir olasılık olabilir.
But something must be more and Belarusian shore.
Ama biraz daha olgunlaşması gerekiyor tabii ki işlerin Belarus kulvarında da.
And I mean, we see some rapprochement over there, and that two Sides to give details of it.
Biraz yakınlaşmayı burada görüyoruz. İki tarafın tabii ki detaylarını onların vermesi gereken bir husustur bu.
And there is, of course, possibility to bring the foreign ministers first and then president to seal the agreement.
Ama tabii ki neden olmasın, böyle bir durumda Dışişleri Bakanlarını öncelikle bir araya getirme imkanı olabilir. Sonrasında da devlet başkanlarını bir araya getirebiliriz anlaşmanın imzalanması için.
Donbass, or is this
Buradaki peki önemli çizgi nedir?
Well, they have, of course, they are all very sensitive issues, each of them.
Donbas mı, Kırım mı? Tabii ki her ikisi de çok hassas meseleler, her ikisi de çok önemli ve kolay da değil aslında burada bir anlayışa ulaşılabilmesi.
But it is not easy for them to reach an understanding on this very delicate issue while the war continues, while innocent people and civilians are dying.
Çünkü çok hassas konular, savaş bir yandan devam ederken, masum insanlar, siviller hayatını kaybederken bunun yapılması çok zor.
So these are the issues I think they can reach an understanding when there is a ceasefire in calmer and relatively more positive atmosphere.
Bu konularda tabii ki öncelikle anlaşılması gerekiyor ama bu da tabii ki biraz daha pozitif bir ortamda ateşkesin imzalanmasıyla olacaktır.
With in regards to being a NATO member, the entire idea that NATO's mission in so many ways has been empowered by, or re-empowered perhaps, by the invasion of Ukraine.
Evet, NATO üyesi olarak şunu sormak istiyorum. NATO'nun misyonunun pek çok açıdan tekrar güçlendiğini söyleyebilir misiniz aslında Ukrayna'nın işgal edilmesiyle birlikte ve bu Türkiye için ne anlama geliyor?
What does that mean for Turkey? Because we've seen so many differences, and you just mentioned one of them, the S-400, for example, in how Turkey sees the world versus the rest of NATO.
Çünkü pek çok fark gördük. İşte S-400'lerle ilgili konuştuk. Türkiye dünyayı nasıl görüyor NATO'nun geri kalanına kıyasla?
Do you feel like you are closer to the alliance now more than ever?
Siz yani hiç olmadığı kadar ittifaka daha mı yakın hissediyorsunuz?
Because all I ever hear from you
Çünkü NATO sürekli bunu söylüyor.
Well,
Çok birlik içerisinde hareket ediyoruz.
you don't sound really excited about
Hiç olmadığı kadar birlik içindeyiz diyorlar.
I wish you look at the contributions of Turkey to NATO before you came over here.
Siz ne düşünüyorsunuz? Şimdi tabii ki Türkiye'nin NATO'ya katkılarını
We are always in top 5 in terms of our contribution to NATO, NATO's activities.
keşke daha önce inceleyip gelseydiniz. Biz her zaman için NATO'ya olan katkılarımızda en üst düzeyde ilerliyoruz.
And financially also, our financial contribution to the NATO budget is, I think we are, in terms of our contribution, we are in top 8.
Finansal olarak da, mali katkı olarak da NATO bütçesine gerçekten en fazla katkıda bulunan 8 ülkeden biriyiz.
So we have been a NATO ally, and between NATO allies, there are other differences or differences between other NATO allies.
Biz bir NATO müttefikiyiz ve müttefikler arasında tabii ki farklılıklar vardır.
Even during the debates and discussions on the joint statement or NATO's reply to Russia's letter, and during the NATO-Russia Council meeting before this war, and we saw the differences between allies, between Baltic states and the other Western European countries and Poland, Ukraine.
Burada mesela bakın tartışmalar esnasında da, görüşmeler esnasında da özellikle ortak beyanlarla ilgili NATO'nun Rusya'nın mektubuna vereceği cevapla ilgili ve NATO-Rusya Konseyi ile ilgili olarak savaştan önce Baltık ülkelerinde, diğer Batı Avrupa ülkelerinde ya da Doğu Avrupa ülkelerinde, Polonya, Ukrayna'da farklılıklar vardı.
There are also differences. We might in the future also have differences. But Turkey is a solid NATO ally, and Turkey is contributing to NATO and the alliance more than 90% of the NATO members.
Tabii ki hepimizin farklılıkları var ama Türkiye çok sağlam bir NATO müttefikidir ve Türkiye NATO'ya katkıda bulunmaya devam etmektedir ve diğer NATO üyelerinden %90 daha fazla katkıda bulunan bir ülkeyiz biz.
You feel that NATO collectively is strongest?
Look, we see the unity in general, more unity, and this is solidarity, allied solidarity.
Şimdi biz buradaki birliği görüyoruz. Gerçekten daha fazla bir birlik var şu anda. Dayanışma var müttefikler arasında.
Last NATO summit demonstrated allied solidarity.
Bunu görüyoruz. Son NATO zirvesi zaten bu dayanışmayı gösterdi.
And many leaders, including Biden, expressed that they have never seen such solidarity, allied solidarity in NATO, so which is good.
Pek çok lider ve Başkan Biden da dahil bunu dile getirdiler. Daha önce hiç böylesine bir dayanışma NATO müttefikleri arasında görülmemişti dediler.
And we have to show this solidarity.
Bu da çok güzel bir şey.
We should have one voice in such difficult situation.
Biz bu dayanışmayı göstermeliyiz. Tek bir ses olarak böylesine zorlu durumlarda hareket etmeliyiz, cevap vermeliyiz Ve özellikle bu zorluklara ve tehditlere yanıt verirken bölgemizde ve ötesinde bu şekilde birlik içerisinde davranmalıyız.
And in our response that to face the challenges and threats in our region and beyond. So last ministerials, both foreign ministerials and defense ministerial, defense ministerial meeting and summit, we also observed this allied solidarity more than ever.
Ve son bakanlar toplantısı, Dışişleri ve Savunma Bakanları toplantısı ve zirvesinde de zaten bu ittifaktaki dayanışmayı hiç olmadığı kadar gördük.
And final question, Foreign Minister. I mean, when you take a step back, it's very difficult to project foreign policy power over the long term if you don't have solid economic power back at home.
Evet, son bir soru Sayın Bakan. Şöyle bir adım atıp geri atıp baktığınızda uzun vadede dış
When you look at what's happened to Turkey in the last 10 plus years that President Erdogan has been in office, in spite of that initial burst of growth, we're seeing the economy suffering deeply in the last 10 years.
ilişkilere baktığınızda ne düşünüyorsunuz? Son 10 yılda Türkiye'ye baktığınızda Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan görevdeyken ilk başta yaşanan o ekonomik büyümeyi görmüştük ama son 10 yılda ekonomide çok ciddi sıkıntılar yaşanıyor.
That is in part due to his very creative policies. I'm talking about the fiscal monetary policies of the central bank and various central bank governors, and there have been several.
Mali, parasal politikalardan bahsediyorum, Merkez Bankası başkanlarının değişmesinden bahsediyorum.
When you take a step back and think about it, what we've seen in the Russian economy in the last few weeks since President Putin decided to invade Ukraine has been total economic destruction.
Bütün bunları şöyle bir geriye dönüp değerlendirdiğinizde ve Rus ekonomisinde son 1-2 hafta içinde yaşananları düşündüğünüzde ne gibi bir tavsiye vermek
What's your advice to the Russians?
This question, you really enjoy criticizing of my country and my economy.
istersiniz Ruslara? Bu işgalden sonra ekonomileri adeta çöktü. Şimdi benim ülkemi ve ekonomimi eleştiriyorsunuz.
I hope that it was based on the truth.
Keşke haklı temellere dayalı bir eleştiri yapmış olsaydınız. Bunu dilerdim sizden.
Look at the last 30 years.
Şimdi son 20 yıla bakalım, rakamlara bakalım ve objektif olalım.
Look at the figures. Be objective. And per capita income of Turkey 18 years ago was $3,000.
Kişi başına düşen gayri safi yurt içi hasılası Türkiye'nin 18 yıl önce 3000 dolardı.
Now it is almost $10,000.
Şimdi neredeyse 10.000 dolara çıktı.
Okay? And we are in terms of the income and per capita income, we are in top 20 and top 17.
Biz gelir açısından da ve kişi başına düşen gelir açısından da özellikle dünyadaki durumumuz ilk 20, ilk 17 içerisinde büyüme oranlarına bakalım.
And if you look at the growth rate in last 18 years, it's more than 5%.
Son 18 yılda %5'ten fazla.
Every country, every region can face such economic crisis.
Her bölge, her ülke tabii ki ekonomik krizler geçirebilir zaman zaman.
Didn't Europe have such economic crisis 8 years ago?
Avrupa'da olmadı mı böyle ekonomik krizler? 8 yıl öncesini düşünelim mesela.
And in other parts of the world, in America also suffered a lot from the economic crisis, and high inflation now is the main problem of
Avrupa'nın diğer kısımları, Amerika'da da aynı şekilde ekonomik kriz yaşandı ve çok ciddi sonuçları oldu. Yüksek enflasyon şu anda
even the strongest economy and all of us.
ABD'nin hatta en güçlü ekonomilerin en büyük sorunu.
Of course, Russian economy is hit tremendously by the sanctions, and it affects its currency rate, and ruble, and also you look at the figures, economic growth rate, there will be a negative growth rate for this quarter.
Tabii ki Rus ekonomisi, Rusya'nın ekonomisi çok ciddi bir darbe almıştır bu yaptırımlarla birlikte. Ve bütün bunların etkileri kendi para birimlerinin üzerinde, rublenin üzerinde ciddi bir şekilde görülmüştür. Ve bu noktada rakamlara bakacak olursak ekonomik büyüme oranında negatif bir büyüme olacak bu çeyrekte.
It's estimate.
Tahminler bu şekilde.
The institutions are estimating 35%, and for the first quarter, of course, inevitably, Russian economy will be affected with sanctions and economic policies.
Kurumlar %35 gibi oranlar tahmin ediyor ilk çeyrek için. Tabii ki kaçınılmaz olarak Rus ekonomisi, Rusya'nın ekonomisi bu yaptırımlardan etkilenecektir. Ve bu ekonomi politikalarından bir savaştan bahsediyoruz.
There's a war. But Turkish economy is getting better and Turkey is growing.
Ama Türk ekonomisi iyileşiyor ve Türkiye büyüyor.
So don't worry about it.
O yüzden hiç endişelenmeyin.
Your Excellency, thank you so much.
Sayın Bakan, çok teşekkürler.